Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yepyeni bir Doors figürü nasıl kolayca geçilir ve sizle Doors'un sonuna gitmeye çalışacağız. Buralar kolay olduğu için buraları ben hızlandırayım. Size ben önemli yerleri göstereyim. Oha, oha lan. Haç, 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 haç. Al, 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 al. Oğlum bu ne? Bu nasıl bir bal? Nasıl bir bal bu ya? Nasıl bir bal? Hayatımda en şanslı Doors oyunu olabilir bu. Aga var ya, çok şanslı. Aha, aha. Şey geliyor, ambush geliyor, ambush geliyor. Ambush geliyor. Tamam, tamam. Çık, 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 çık. Gir, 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 gir. Tamam, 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 tamam. Geldi. Gitti. Çık gir. Gir, gir, gir. Tamam. Tamam, gelsene. Tamam. Bir daha. Ah. Of. Haç olmasa ölüyordum lan. Oy. Abi bir sürü başarı geldi. Hoş.
Aha. Seek'e geldik. İlk Seek bence bayağı bir kolay. Bunu yaparız ya. Çok rahat yaparız bence. Hadi bakalım. Başlayalım. Evet, başladık. Git oradan. Tamam. Oradan da git. Tamam. Hadi gidiyoruz. İnternetim çok kötü olduğu için ışıklar çok geç geliyor. Ondan kaybederim kaybedersem zaten. Bakalım sağda. Tamam. Eller var. Burası kolay zaten. Tamam. Bitti. Hadi gel. Gel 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 gel. Hoppa.
Evet, şimdi figür gelecek. Bu kapıda figür geliyor arkadaşlar. Açıldı. Animasyon giriyor böyle araya. Sesler yok arkadaşlar, kusura bakmayın. Geri dönüp çığlık atıp duruyor. Çığlık attığında geriye dönmeye başlıyor. Hastayım bir de, biraz nefes almam lazım. Sonra buradan şuradaki ilk birinci ve ikinci rafa bakın. Sonra oradan sola geçin. Solda ilk ikinci rafta arayın. İkinci rafta oluyor. Bakın burada var bir tane mesela. Yuvarlak 9'muş. Aa, bir tane daha var galiba burada. Yok, arkada. Tamam. X3'müş. Tamam. Burada ben figüre bakıyorum. Tamam. Burada kağıt oluyor arkadaşlar. Bunu almanız lazım. Çok önemli. Bu böyle bir şey. Burada şifreyi buluyorsunuz bununla. Sonra arkadaşlar yavaş yavaş figürü kontrol ede ede gidin. Şöyle. Evet. Bir de buraya kadar gelmişken abone olup like atmayı unutmayın. Sonra arkadaşlar bu ortalarda kitap oluyor. Kesinlikle oluyor. 1-2 kitap oluyor. Evet. Dörtgen, eşkenar dörtgen 3. Ay işte. Eşkenar dörtgen 8. Kare 3. Evet, şifrenin burada büyük bir çoğunluğu çözülmüş duruyor. Bir tane daha var mesela bak. Beşgen 2'ymiş. Tamam. Devam. Burada bir ses alıyorum ben. Oraya gidiyorum. Sonra gidiyor, üste çıkıyoruz. Figür arkanızda olsa bile çok duymuyor. Şey yapmıyor. Görmüyor ama sakın koşmayın. Burada kitap olduğunu fark ettim. Aldım. Tamam, bu kaçgen? Dörtgen, beşgen mi artık? Tamam, o olduk. Şu anda sadece şey kaldı, yıldız kaldı. Onu bulmamız lazım. O nerede ama işte. Şifre 3 2 3 3 3 3 yazayım. 3 3 sonra kaç? 9. Tamam. Sonra kaç? Sonra 2 2 tek bir tane kalmış. Onu da bulmamız lazım.
Çakma alıyorum yanlışlıkla ya. Ha. O da buralarda olabilir arkadaşlar. Yani hemen aşağı inmeyin. Hata yapmayın yani. İlk şuraya bakın. Benim kitap eksiğim mi var? 4, 6. Var. Evet, bir tane de altta var galiba kaçırdığımız. Aa, bir tanesi burada. O hepsini bulmadan şifreyi vermiyor size zaten arkadaşlar. Şifrede olmayan şeyleri veriyor. Evet, yok. Üçgen değil. Tamam. Böyle geçiliyor zaten. Bu arada siz aslında şey de yapabilirsiniz. Şifrenin yanına gelip sonuncu sayı atabilirsiniz. 1, 2, 3 diye deneyebilirsiniz. Ama biraz riskli yapmayacağım. Şey yapın. Korunaklı yer şu dolabın arkası mesela. Bu koltuğun arkası da korunaklı oluyor. Gelmiyor buraya figür. Ben hep buraya saklanıyorum o yüzden. Tamam. Tamam. Şimdi alta inmem lazım bir. Tamam. Figür gitti mi? Gitti. Tamam. Hadi. Şurada mı var acaba kitap kaybettiğim? Şu parayı da aldık. Tamam. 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 Nerede bu? Ay figür burada, korktum. Tamam, şu orta şurada büyük ihtimal. Evet, buraya bakmadık. Evet, burada. 8'miş. Şuraya geçip hemen şifreyi yazayım ben. Tamam. Burası da 8. Tamam, yazdım. Gönderdim. Tamam, figür üste çıkınca ben de çıkacağım. Figür orada sandım. Değil. Tamam. Şurası da korunaklı yer arkadaşlar. Buraya da saklanabilirsiniz. Yakalamıyor arkadaşlar, merak etmeyin. Ama ayağa kalkmadığınız süreçte, çok ses vermediğiniz süreçte o zaten hiçbir türlü yakalayamıyor. Şimdi geldik. Yazacağız. Şuraya geçip bir kere daha bekleyeyim de ne olur ne olmaz. Bu kağıda bakmak çok keyifli ya. O yüzden bakıyorum zaten. Geliyor figür. Geldi. Gidecek şimdi. Gidiyor. Tamam.
Gitti mi? Gitti. Hadi şifre. Dur, yanlış aldım. Tamam. 3 3 9 2 8. Aha, doğru. Gitti. Bitti. S S S. Şimdi buradan haçı aldım. Gidiyorum. Aa, geldim. Tamam. Hayır. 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 Gözleri harcadım. Hayır. Hayır. Başarımı aldım. Bana ne başarımdan aga ya. Neyse, yapayım şunu da bitsin. Az kaldı.
Ha, aha Amuş. Amuş yine geldi. 20. kapıda geldi, yine geliyor aga. Hem şanslı hem şanssız bir şey oldu bu. 100. kapıya gelme serüveni oldu. Hadi git. O hatayı yine yapmayacağım. Bitti mi? Oo, bitmedi. Git. Tamam. Gir dolaba. Bir daha mı geleceksin? Yetmedi mi? Yetmiş. Tamam. Evet. Aha, gözler tamam. Rush gelmez diye tahmin ediyorum. Şu an ne oluyor lan? Ekran bozuluyor. Tamam. Baktım. Dur dur dur. Rush geliyor, rush geliyor. Basamadım aga ya. Basamadım aga ya. Basamadım. Neyse hadi çıkalım. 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 Tamam. Arkadaşlar hem şanslı hem şanssız bir Doors videosu oldu. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.